Benimle kavga ettin, ettin, ettin. İşte yoruldun, yattın öyle. Evet sana diyorum. Uyu tamam, bir şey demedim. Psikopat kedi, psikopat köpek. Benimle kavga etti, etti, yoruldu. Şimdi resmen uyuyor. Nasıl havlıyor, nasıl saldırıyor. Ama çok yaman olacak bu büyüyünce, ben söyleyeyim yani.
Senin elinde olsa yaman olur. Hayvanı kavgacı edersin.
Allah öyle, evet. Şuna şuna şuna. Yüzüne bak, tatlış ya. Kızım. Oh, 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 oh. Isıracağım, ısıracağım burnunu var ya, şunu. Kızım sana diyorum, evet. Ne yapıyorsun?
Uyandırma hayvanı.
Uyu tamam, uyu. Evet tamam, hadi uyu. Demin nasıl saldırıyordu? Bak kuzucuk seni.
Ha, koş kediler emiklemiyor mu?
Geliyorum. Fıstık.
Şey diyorum, sprey neydi?
Fıstık. Fıstık.
Şu parlatıcının adı neydi be?